Dolaştık, Kazakistan'a geldik. Şu anda canlı yayında biraz önce size kendisinden bahsettiğim Nazgul Kenzhetay canlı yayınımıza bağlanıyor şu anda. Merhaba Nazgül Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ediyorum.
Neredesiniz?
Ee, daha dün Kazakistan'dan döndüm. Aslında dönebildim diyelim. Ee, havalimanları, yolları kapalıydı. Zar zor yetiştim. Ee, biliyorsunuz bir ay önce Rusya'da da Türk toplumlarını çekerken e, G Z T adına tutuklanmıştık. Ee, uzun bir yolculuk oldu. Aynı şekilde yani Kazakistan'dan da çıkarken son üç gün boyunca olayları takip ettim. Son anda uçağa yetişip gelebildim açıkçası. Dünden beri de olayı takip ediyorum. Ee, geceden beri çok yoğun e, olaylar yaşanıyor ülkede. Aslında hiç tahmin edilmedi.
Havalimanı kapalı mı şu anda? İlker Aycı gelemiyor çünkü Türk Hava Yolları İcra Kurulu Başkanı anladığımız kadarıyla. Mahsur kalan Türkler de var.
Evet, evet.
Kim kapattı? Devlet mi kapattı yoksa işgal mi edildi?
Ee, şimdi işgal edildi diyebiliriz daha çok Kazakistan e, havalimanı, havalimanları için. Özellikle Almatı Havalimanı dün gece e, göstericiler tarafından saldırıya uğramıştı. İçerisinde her şey paramparça olmuştu ve e, insanlar beş saat, altı saat boyunca uçaklarda kalmıştı. E, daha e, gece saatlerinde yani dört beş gibi sanırım e, devlet e, geri aldı, ordu e, havalimanı e, devlet tarafından kontrolüne geçtiğini açıkladı ama e, henüz bir hareketlilik yok. Tabii ki de tekrar yerine getirmek için biraz zaman alacak. Şu anda uçuşlar durdurulmuş durumda Kazakistan'da.
Peki bir silahlı insanlar görüyoruz sokaklarda. Yağma görüntüleri var. Kim bunlar? Bir organize bir hareket mi bunlar?
E, Cüneyt Bey, şimdi olay şöyle, daha dört gün içerisinde ülke gerçekten e, on seneliğine geriye gitti diyebiliriz. Kazakistan'ın batı tarafında e, normal bir gösteri olarak başladı aslında. Artan zam fiyatları, gaz fiyatları vesaire. Ama arkasına bakarsanız Kazakistan'ın e, iki trilyona yakın gaz e, kapasitesi var ve Kazakistan dünyaya gaz ihraç eden e, lider ülkelerden biri. Ve bu kadar olaylardan, yani bu kadar zenginliğe rağmen ufak bir e, ya zamlar aslında bir provokasyon girişimi olarak da e, nitelendiriliyor. Çünkü e, daha önce de iki sene boyunca böyle zamlar oldu ama halk hiç ayağa kalkmamıştı bu şekilde. Ve bir günde yapılan gösteriler e, ne, nedense Kazakistan için çok ilginç bir olay. E, ülkenin tüm hemen hemen tamamına yayıldı ve ben e, bir köy üzerinden gidiyordum. O köyde bile, gittiğim köyde bile e, gösteriler oluyordu. E, gerçekten Kazakistan için çok şaşırtıcı bir olay. Şimdi e, böyle başlayan gösteriler e, sonu e, hiç iyiye gitmedi. Tamamıyla böyle yağmalamalar, yağmalama girişimleri vesaire olmaya başladı. Hükümet de aslında halkın ilk başta istedikleri taleplerini yerine getirdi. E, gaz fiyatlarını indirdi. İkinci, e, hükümetin istifası istendi. Onu da yaptı. Ancak e, bununla durmadı. Tamamıyla sistem değişikliği talep edildi ve, e, Almatı'da özellikle Kazakistan'ın ikinci büyük şehri, hatta birinci büyük şehri İstanbul gibi düşünün. Orada çok fazla radikal girişimler olmaya başladı ve oradan, e, gazeteci arkadaşlarımızın da bildirdiklerine göre, e, gerçekten provokatif bir girişim var. E, bir saldırılar var, silah dükkanları yağmalanıyor, Milli Güvenlik, e, Konseyi'nin binaları yağmalanıyor, oradaki silahlar alınıyor. Yani böyle bir, e, kaos girişimi, e, yapıldı ve şu anda durdurulamıyor bu.
Evet. Peki Türkiye'ye bakış nasıl Kazakistan'da? Yani Türklere sevilir mi? Dost mu görülür? Nasıldır genel bakış sokaktaki insan için?
Bir kere, evet, bir kere Türkiye, e, Kazakistan'ın bağımsızlığını ilk üç dak-, dakikada kabul eden bir ülke. Bunu herkes biliyor hemen hemen. Yeni nesilden eski nesile kadar. Ve Türkiye'ye olan bakış da son dönemlerde iyice, yani güzel bir şekilde artmıştı. Biliyorsunuz Sovyet sonrası yetmiş sene, ondan önce Çarlık dönemi var. İnsanların asimile olması, yani yıl, yüzyıllardır bir dönem as-, asimile geçiren bir toplumdan bahsediyoruz. Ama yine de kendilerini koruyabilmiş. Çünkü töre sistemi, secere sistemi vesaire bunlar da etki ediyor insanların kendine gelmesine. Bundan dolayı da Türkiye'ye bakış tamamıyla böyle akraba topluluğu, kardeş topluluğu ve, e, en son dönemde gelişen biliyorsunuz Türk De-, Devletleri Teşkilatı çok büyük bir motivasyon oldu aslında. Halk tabanında bu çok, e, ciddi bir şekilde hissediliyordu. E, bununla ilgili Gazete'de de çok fazla videolar yayınlamıştık aslında. Yani, e, umarız ki çok fazla kitlelere ulaşır ve bu bölgenin daha iyi tanınmasına sebep olur. Çünkü, e, Türkiye'de Kazakistan'ı ve Orta Asya'yı daha yakından, derinden tanındığını ve bilindiğini, e, sanmıyorum açıkçası. İnsanların bakış açısı çok farklı. Ancak, e, biliyorsunuz Kazakistan'da son on yılda, e, milliyetçilik girişimleri, milliyetçilik, e, söylemleri arttı. E, burada tabii ki de Türkiye ile olan yakınlık da etki ediyor. E, bu aslında tamamıyla güzel bir olaydı ama Rusya açısından hiç de iyi bir durum değildi. Mesela Hazar Koridoru çok önemli bir mesele. Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan ve Türkiye'nin de dahil olduğu bir Hazar Koridoru meselesi var. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu sık sık, e, Türk Devletleri Teşkilatı konferanslarında dile getiriyordu hatırlarsanız.
Evet.
Şimdi, m, bak, şimdi bakalım gösterilerin çıktığı merkez de Batı bölgesi. Tam da Hazar'ın kıyısı. Bu da hiç tesadüf değil aslında. E, Hazar, e, Birliği, e, kimin işine yaramaz? Çin'in ve, e, Çin'in mesela Avrupa'ya giden güzergahının işine yarıyor. Ancak Rusya'nın işine yaramazdı.
Peki Kazakistan Rusya'ya nasıl bakıyor?
E, evet.
Yani Rusya hani bir dost mu düşman mı Kazakistan için?
Şimdi Kazakistan devlet görüşüne bakacak olursak çok vektörlü bir siyaset işletiyordu. Ama bugünden itibaren e, yani Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü askerini ülkeye kendi isteğiyle sokarak e, çok vektörlü siyasetini de baltalamış oldu açıkçası. E,
Yani Rus askeri Kazakistan'a mı giriyor bu dediğiniz şeyle, anlaşmayla?
tam da şu anda giriyor. Tam da şu anda uçakta giriyor.
Şu an.
Evet. Tam da şu anda uçakta giriyor. Az önce ben de Twitter'da paylaştım bunu. Şimdi <clears throat> e, halk
Yani giriyor derken bu bir hani barış gücü diye gönderiyor ama işgal mi? Nedir yani, oradaki hükümeti korumak için mi giriyor şu anda? Ne için gidiyor oraya bu askerler?
e, bu bir barış gücü olarak nitelendiriliyor. E, ama şimdi barış gücünü hangi ülkelere gönderiyor? Belarus gönderiyor. Kendi halkına e, yani iki yüz bin olan gösterilere e, çok sert bir şekilde müdahale yapan bir hükümet gönderiyor. Bir de Rusya gönderiyor. İnsan haklarıyla ilgili hiçbir saygısı olmayan, e, tamamıyla saldırgan, agresif politika işleten bir Rusya gönderiyor. Böyle bir ülkelerin barış girişimi nasıl olabilir? Yani önümüzdeki günler bunları gösterecek tabii ki de.
Peki şu anda Kazakistan sistemini bilmiyoruz.
Şimdi,
Yani bilmiyoruz derken çok hakim değiliz. Sistem nedir? Bir cumhurbaşkanı var, hükümet var. Bu cumhurbaşkanının tutumu, görüşü nedir? Kim seçti, nasıl seçildi? Biraz anlatır mısın hiç bilmeyenler için?
e, şimdi Kazakistan otuz senedir e, bağımsızlığını ilan etmiş, Sovyetlerden bağımsızlığını almış bir ülke. E, yaklaşık yirmi dokuz sene, yirmi sekiz sene Nursultan Nazarbayev baştaydı. İlk on sene gerçekten muazzam reformlar gerçekleştirdi. Ülkedeki demografik yapıyı değiştirmeye çalıştı ki bu çok önemli çünkü mesela ülkenin e, çoğunluğu Rus kesimini oluşturuyordu. E, şimdi ise tam ters. Kusura bakmayın, yani şimdi geri geldim.
Evet, evet dinliyoruz, evet.
Evet.
<coughs> Evet, dinliyoruz.
Şimdi şöyle sesim geliyor değil mi?
Geliyor, evet.
E, şimdi aynı şekilde mesela e, Nazarbayev otuz sene boyunca Cumhurbaşkanlığını, Cumhurbaşkanlığındaydı. O ilk on sene güzel bir şekilde işletti, e, güzel bir şekilde yönetti ülkeyi. Çok vektörel, e, güzel e, ortaklık, e, diplomatik anlamda da büyük başarılar e, elde etti aslında ama ondan sonraki dönemde ülkeye artık belli bir gruplar e, bu kaynakları paylaşmaya başladı. Bundan sonra gerçekten halk e, tabanında çok ciddi bir sıkıntılara neden olmaya başladı bu gruplaşmalar. Daha sonra Nazarbayev da diğer Karimov gibi cumhurbaşkanlarının, yani Özbekistan'da Cumhurbaşkanı Karimov var, onun akıbeti hiç iyi değildi mesela. Öyle bitmemesi için tam zamanında görevi bırakma kararı aldı ve yerine e, selefi olarak e, şu andaki Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev getirildi. Daha sonra seçimler yapıldı. E, Orta Asya'da seçimler formalitedir genelde. Ve yine aynı şekilde Kasım Jomart Tokayev seçildi. Ve e, bugüne kadar o Cumhurbaşkanıydı. Kendisi e, Rusya ve Çin konusunda e, Uzman biri. Daha önce Büyükelçilikte çalışmıştı. Rusya'nın Kazakistan Büyükelçisi olmuştu. Kazakistan'ın Rusya Büyükelçisi olmuştu, pardon. Aynı şekilde Sovyetler döneminde de e, Rus Çin Büyükelçiliğinde de iyi bir faaliyetler göstermişti. Yani bu jeopolitiğe hakim olan biriydi kendisi. Ancak e, yine resmi olmayan e, malumatlara göre e, ailesinin birçoğu Rus vatandaşı diye e, biliniyor halk tabanında. Çok yüksek sesle konuşuluyor ama yine de teyide muhtaç bir bilgi.
Bir, bir son bir iki soru soracağım izninle. Bu on iki on üç tane private jet, özel jet e, çıktı, gitti, kaçtı diye bir şeyler dolaşıyor. Doğru mu bunlar, dedikodu mu?
E, doğru. Aslında bunlar teyitlendi. Daha sonra da tabii bu program e, kapatıldı ülkede. E, yani artık hangi jetlerin ve uçtuğunu göremiyoruz. Aslında protestonun ilk üçüncü günü jetler Avrupa'ya doğru, özellikle İsviçre'ye doğru e, gitmeye başladı. E, burada da bir e, Kazakistan'da
Kim bu jetlerdekiler? Yani bürokratlar mı, iş insanları mı?
evet doğru. E, hatta çoğu e, resmi bilgilere de göre, yani teyitli bilgilere göre e, Nazarbayev ailesinin de tedavi için Kırgızistan'a gittiği söylenmişti. E, daha sonra bu yalanlandı tabii ki de. E, hala ülkede olduklarına e, ve hatta Nazarbayev kendisi de açıklamıştı ülkenin sükuneti için e, yani ülkeyi ter, terk etmeye hazır olduğunu bile beyan etmişti kendisi. E, bir aslında böyle bir bilgileri var ama e, resmi kaynaklar tarafından yalanlandı.
Evet. Peki bu iş nereye gidecek? Şu anda ne oluyor? Yani sokaklardaki şey bir organize değil diyorsun. Ee, ama bir yandan da şöyle bilgiler geliyor işte polis saf değiştirdi, göstericilere katıldı. Bunlar doğru mu?
Bunlar aslında evet doğru. Gösterilerin ilk e, iki günü, yani kırk sekiz saat boyunca e, hükümet bir tepki göstermemişti. Özellikle batı kısmında çok yoğun bir şekilde gösteriler patlak vermişti ve e, hükümet tam kırk sekiz saat boyunca hiçbir tepki vermedi veya gelip halkın talebini yerine getirmedi. Bundan dolayı gösteriler daha da şiddetlenmeye başladı ve o sıra polislerin çoğu halkın tarafına geçmeye başladı. Ancak e, bundan sonra da tamam e, hükümet e, halkın istediklerini yerine getirdi, hükümet istifa etti, gaz fiyatı indi vesaire ama bu sefer diğer bölgelerde biz de aynı değişiklikleri istiyoruz diye herkes kendi e, istedikleri değişiklikleri ortaya koymaya başladı ve e, çok fazla provokasyona açık bir olay var Cüneyt Bey. Şimdi ben bile insanlara sorduğumda ne için çıkıyorsunuz sokağa diye çoğu bilmiyordu ne için çıktıklarını. Mesela güney kısmında insanların çoğu sarhoştu. E, adrenalin gücüyle çıkıyordu herkes. Ve e, insanlar bastırılınca herkes mesela internet kapatılmıştı. Taksi uygulamaları üzerinden e, konuşuyordu. Yani beni de götürür müsün? E, mitingler nerede oluyor? Ben de gitmek istiyorum diye. Çok fazla mesajlar vardı.
Evet.
Ve bu, e, mitinglerin lideri yok. E, medya desteği de yok. E, televizyonlar kapalı. Ancak sosyal medyadan insanlar e, haber alabiliyorlar. Ama onu da internet üzerinden kapatılıyor. Yani normal hat telefon bile çalışmıyordu. Mesaj bile gönderemiyordunuz. Yani çok dağınık bir e, protesto söz konusu açıkçası. E, bir organize bir girişim değil. E, ama son olay daha dün mesela e, gerçekten bir organizasyon işin içine girmiş, girdi diyebiliriz. Çünkü yağmalamalar, hiçbir şeye artık durmamaları, çok radikal bir şekilde birbirlerini öldürmeleri, insanları kışkırtmaları, bunlar açıkça bir provokatif girişimleridir. Ve insanların organize olmaması, işte dediğim gibi ne için çıktığını bilmemesi de bu provokatif olaylara açık olduğunu da gösteriyor.
Peki yani diyelim hani orada bir yönetim değişikliği oldu. Bir muhalefet var mı şu anda Kazakistan'da ya da bir entelektüel bir hani oluşum var mı? Hani yarın bir gün alternatif olarak ülkeyi yönetebilecek, gelebilecek?
E, maalesef e, alternatif olan muhalefeti de halk istemiyor. Tamamıyla yeni kendi arasından bir e, yenilik istiyor açıkçası. Mesela çoğu muhalefet Kazakistan'da yurt dışına kaçmış durumda. Daha önce işte yine aynı şekilde e, soygunluk yapan insanlar yani bunlar. E, daha sonra işte bu elindeki e, zenginliği korumak için yurt dışına kaçıyor. Oralardan bir açıklamalar vesaire yapıyor ama halk yani açık bir şekilde beyan etti. Biz onları istemiyoruz tamamıyla. Veya onların e, yönlendirmesiyle gelmedik yani buralara. Biz kendi isteğimizle gerçekten bir sistem değişikliği istiyoruz diye çıkmıştı aslında ama e, olay çok fazla saptırıldı, e, çığırından çıkarıldı. Yani muhalefet halk tabanında sadece var. Yani herkesin kendi içinde bir muhalefet var hükümete veya sisteme.
Evet. Peki Nazgül Hanım, çok teşekkür ederim. Eğer bir gelişme olursa bizle paylaşırsanız çok çok teşekkür şey sevinirim.